Azan. Acemi taşım. Sür beni.
Oh.
Sür sür.
Oh.
Sür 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 sür.
Ah Zeynep'im. Bana merhem süreceğini merhemle vuruyorsun ba. Kız. Ver bir yanak. Anam! Ne yapıyorsun lan andropos? Sabahın nurunda bana yaşattığına bak eğimsiz. Aklım aktı lan!
Allah. Ya bu dansöz olayı yüzünden Nazan bana küstü. Kovdu beni ilişkimizden. Ay kirlendim. Ana, okula geç kaldım.
Diğer kaç. Kaç şuradan.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Nazan gelsene. Kurabiyem. Bak ne getirdim sana doğadan. Hani ben çocuklara çiçek olun diyorum ya. Bak çiçekler çocuk olmuşlar. Sana getirdim. Hadi ya. Yeni yıla böyle sırıtarak girelim. Bak böyle. Hop, hop ve hop.
Ya Mürsel, sen benden dansöz gizledin. Ben senden akrobat gizlesem hoşuna gider mi? Yılbaşında kendini attın ortaya çıbanbaşı gibi. Mesafe koyuyorum sana. Hala kırgınım. Tamam mı Mürsel?
Kurabiyem. Kurabiyem.
Ya baba bey, şunlara bir bak. Yılbaşı akşamını zehir zemberek ettiler ya. Sanki içlerinde benim gibi tavşan ilişkisi yaşayan var ha.
Bana 62'den tavşan yaptırtma. Ya ne bu evdeki soğuk hava ya? Muazzez, anne, anne hindi yapmıştınız ya. Getirin de görelim bakalım ya.
Yok hindi. Gelin benim hindimi yaktı.
Hanım annem de benim tarifimi çaldı. O yetmiyormuş gibi pişmiş hindime su kattı. Kendisi kadınlığın amentüsü olmak istiyor herhalde.
Hiç takma kafana babacığım, kadın toplumu işte. Bir gün seni prens yapar, bir gün teres.
Sen kadınları toplu idare etmeye bayılırsın zaten.
Anlamadım, ne diyorsun sen ya?
Ha neyi anladın ki Cevahir sen?
Sen ağzından çıkanı kulağın duyuyor musun bir kere değil mi?
Önüne dön yemeğini.
Hangi masada olduğumuzun dikkat.
Yani
Önüne dön yemeğini ye Cevahir.
Bak benim kelimem.
affın yok, şeyin yok yani. Senin abi dedi bana tavşan içinde sen orada sen dedi. Kız Messi dedi.
Ya yeter kesin! Ya ben evimde böyle yılbaşı istemiyorum ya. Herkes birbirine dargın, herkes küs. Ya hadi kalkın. Devirin kahveye gidelim. Hep birlikte. Hadi kalk, kalk.